Sen zengin misin?
Ben zenginim yani.
Ne zenginliğin var oğlum?
Ondan zenginim yani. Ondan zenginim. Baksana şu haline.
Birader hayırdır?
Fakirliğini bileceksin.
Hayırdır kardeş?
Ya ne hayırdır fakir adam.
Sorun ne?
Ha niye ona şey yapıyorsun şu an?
Sorun ne birader?
He?
Ha dur abi, niye itiyorsun ya? <laughs> Dur abi dur abi dur için.
Lan sana oğlum. Lan dövmek değil sana sen ben de fakirim ne oldu?
Tamam abi dur, sakin ol. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Bugün sizlere yeni bir sosyal deneyle geliyorum. Sokakta bir dilenci yanıma geliyor ve benden para istiyor. Ona çok kötü cümleler kuruyorum ve yanımdan göndermeye çalışıyorum. İnsanların tepkisini derledik. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Buradan arabayla Palm City'ye nasıl gidebilirim ya? Şarjım bitti de telefonda.
1 liranız var mıydı abi?
Yok kardeşim.
Yok eyvallah. Arabayla mı?
Hı hı.
Bir dakika. Buradan da gidebilirsin direkt.
Hı hı. Yok kardeşim, gitsene işine. Yok diyoruz.
Bir dakika. Sen karışma, ben hallederim zaten.
Hı hı.
Arabayla buradan gidersin. Palm City tabelasını görürsün.
Hı hı.
Sola döner gidersin.
Hı hı, tamam. Palm City tabelası çıkıyor değil mi? Lan gitsene işine.
Aynen Palm City. Bir dakika birader, hayırdır?
Abi gitsin, fakir midir nedir, bırak gitsin, ne yüz veriyorsun?
Fakir olsun olmasın sen de oğlum fakir.
Sen niye yüz mü veriyorsun yoksa sen de kovacaksın mı?
Ben sana yüz verdim hissettim şu an ha.
Ha niye öyle diyorsun şimdi?
Ne demek şimdi?
Hayır, adam fakir midir nedir gelmiş burada.
Sana ne birader, fakir olsun olmasın.
Sen niye adamı savunuyorsun? Bu fakir için benim kalbimi mi kırıyorsun şimdi?
Adamı savunurum, seni savunmam bak ha.
Hayır ama bu fakir için benim kalbimi mi kırıyorsun şimdi?
Sen... Ya
Ya git kardeşim sen, tamam. Sana demiyorum, ona diyorum ha. Gitsin yani, bırak, ben ona şu an şey oldum yani.
birader sen git, ağzımı adabımı bozma.
Sen tanıyor musun?
Evet tanıyorum birader, benim aşağıda geliyor bazen.
Nereden tanıyorsun?
Ne yapacaksın?
Ya yürüsün gitsin o zaman.
Tanıyayım tanımayayım.
Hayır hayır abi bir şey yapsın.
Birader bir bas git hele.
Yok yok. Sana ne kardeşim yani, sen niye şey yapıyorsun?
Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Sen git kardeş, sen git. Git kardeş. Tamam tamam.
Birader bir çekil git bak, asabımı bozma ha.
Hayır şey yapmasın ya, sen niye yüz veriyorsun ki?
Çekil git, asabımı bozma bak ha.
Gitsinler. Abi bak bunlar fakir, tamam mı şimdi?
Fakirin fakir fakir deyip durma, asabımı bozma benim ha.
Ya tamam da ne diyeyim, zengin mi diyeyim yani adamı?
Bas git lan. Sen zengin misin?
Ben zenginim yani.
Ne zenginliğin var oğlum?
Ondan zenginim yani. Ondan zenginim, baksana şu haline. Ağzı kokuyor yani.
Ne zenginliğin var oğlum? Bas git lan buradan.
Hayır ağzı kokuyor yani burada onun.
Lan bak bas git diyorum sana ha.
Hayır hayır gitsin, tamam tamam, ben ellemiyorum.
Ağzını yüzünü şimdi şey yaptırma bana ha.
Tamam tamam ellemiyorum şimdi yani, sen de yüz verme fakire, boş ver.
Hayır birader, neye ihtiyacın var? Gel birader yemek yiyeceksin. Gel gidelim yemek yiyelim.
Ya bırak, ne yemek yediriyorsun, boş ver gitsin Allah'ın fakiri ya, boş ver ya.
Elini ayağını çek hele ya.
Kardeşim fakir, sen fakirliğini bileceksin.
Birader hayırdır? Hayırdır kardeş?
Ya ne hayırdır fakir adam.
Sorun ne?
Ha niye ona şey yapıyorsun şu an?
Sorun ne birader?
Dur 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 dur. Sosyal deney çekiyoruz.
Ya oğlum yapma şöyle.
<laughs> Abi buradan foruma arabayla nasıl giderim ya?
Koruma mı?
Forum, hatta Palm City diyeyim ben sana.
Partisi mi?
Palm City aynen.
1 liranız var mıydı abi?
Yok kardeş, git işine.
Parti. He? Tamam dur ha dur.
Lan gitsene işine. Yok ne demek, anlamıyor musun sen?
Tamam hadi anladım hadi.
Lan git işine. Git bak adamla bir şey konuşuyoruz git. Pis fakir yürü git. Git işine. Git işine pis fakir yürü git. Adam bir şey anlatacak, bir müsaade et ya.
Ha, tamam dur. Dur abi dur, vereyim 1 lira.
Abi yok verme verme, ne veriyorsun Allah'ın fakirine, yürü git oğlum ya.
Ya tamam dur ya.
Verme para falan abi ya, boş ver git.
Tamam sen nereye gideceksin?
Git işine parayı lan yürü gitsene. Allah'ın fakiri.
Tamam dur ya.
Lan size ne size ne. Abi gitsin yani.
Ya sakin olur musun? Bir dakika dur, sakin ol.
Abi olurum da git diyoruz gitmiyor.
Ya dur sakin ol.
Fakir abi ya, niye fakirle yüz göz oluyorsun abi?
Sen de bu durumda olabilirsin.
Ya sana ne sana ne, bu sizi ne ilgilendiriyor?
Ne demek bana ne?
Ya sana ne abi yani?
Ha bir dakika tamam sende yoksa yok tamam biz veririz.
Tam kusura bakma da. Bende yok da hayır siz de vermeyin ki abi, fakir yani, yüz göz olmayın Allah'ın fakiri abi ya. 5 kuruş parası yok cebinde.
E tamam ey Allah'ın fakir.
Hayır hayır gitsin abi ya, şey yapın gitsin.
E tamam.
Git kardeş hadi.
Kardeş sen rahat olsana ya.
Abi rahatında fakire niye yüz veriyorsunuz? Niye fakirin arkasına duruyorsunuz abi? Bırakın gitsin abi ya, yürü git.
Lan sana ne oğlum abi beni delilendirme ha.
Abi niye delileniyorsun ya? Gitsin buradan yani.
Ya yürü git.
Fakir abi tamam gitsin o. Ben gideceğim. Abi sen...
Lan sana ne, sen de gel ben sana adres tarif edeyim.
Hayır hayır sen bana niye adres tarif ediyorsun? O gitsin, sen bana kızacağına ona kız abi. Sen bana niye şey yapıyorsun ki şu an? Sen beni bırak adam.
Oğlum sen manyak mısın ya?
Abi manyaklıkla ne alakası var? Fakir adamla niye yüz göz oluyorsun?
Lan oğlum şaka mısın?
Abi ne şakası ya? Cebinde 5 kuruş para yok. Ağzı kokuyor abi benden para isterken.
E tamam koksun e.
Tamam gelmesin abi, yanıma yaklaşmasın ya.
E tamam gel sen hadi gel.
Rahatsız etti bizi abi o şu an.
Tamam gel hadi gel.
Sen ona para mı vereceksin? Sen niye onu savunuyorsun ki abi şimdi?
Lan sen niye strese giriyorsun niye?
Abi stresinden değil.
Sana ne, sende yoksa yok.
Ya abi bende var var. Bende para çok, ben vermeyeceğim abi. Fakir diye vermiyorum yani.
Ya gel şöyle ya.
Yok yok abi gel bunu kovalım öyle geleyim.
<laughs> Oğlum sen manyak mısın?
Gitsin abi. Lan gitsene pis fakir.
Ya yürü.
Senin yüzünden adamla bak adamla düşman oldum.
Bir dakika biraz sakin ol ya.
Abi niye şey yapıyorsun ki? Fakiri niye savunuyorsun şu an bana?
Ya hadi hadi dur.
Dur dur abi itme, ne yapıyorsun? Niye itiyorsun beni ya?
Lan sakin ol sakin oğlum bir dakika tamam git.
Abi fakiri niye savunuyorsun abi? Fakiri niye savunuyorsun?
Kardeş sen de git. Şurada bekle ben geliyorum.
Yok yok hayır hayır niye bekliyor geliyorsun ha? Param vereceğim.
He?
Ha dur abi beni niye itiyorsun ya? <laughs> Dur abi dur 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 abi dur itme itme dur.
Lan sana ne oğlum? Tikin mi var?
Hayır abi tikim yok da niye böyle yapıyorsun şu an?
Ya sen niye yapıyorsun sen saçmaladın?
Abi fakir adamı niye savunuyorsun buradan? Git bak senin yüzünden.
Lan bak vuracağım artık ha.
Bak senin yüzünden adam bana sinirlendi ya. Bak senin yüzünden adam bana sinirlendi ya. Niye koyuyorsun ki abi? Beni mi döveceksin şu an bir fakir için?
Lan dövmek değil sana sen ben de fakirim ne oldu?
Tamam abi dur sakin ol.
Ben de mi gideyim?
Ya abi niye sen niye fakirsin?
Sana ne?
Sen niye fakirsin abi?
Fakirim.
Değilsin ya. Ben değilsin abi, böyle fakir mi olur?
Tamam yürü yürü.
Tamam tamam abi dur ya. Sen niye onu savunuyorsun ki bana abi?
Lan tamam.
Dur dur abi dur. Dur abi dur. Sosyal deney dur. <laughs> Abi buradan Palm City'ye arabayla nasıl gidebilirim ya? Palm City.
Palm City'yi arabayla vallahi hiç bilmiyorum da
Carrefour'muş. Palm City'ymiş.
1 liranız var mı abi?
buradan.
Forumun orası yok kardeşim. Forumun orası tanımıyorsan verme.
Biliyorum da Palm City'yi.
Lan yürü git. Tamam tamam boş ver. Yürü git. Yürü git.
Tamam ya tamam.
Ben fakirlere karşı ayrı bir şeyim var abi. Yürü git kardeşim.
Tamam ya tamam. Sıkıntı yok.
Hadi yürü git kardeşim. Vermiyor abi de sana bir şey. Lan yürü git pis fakir, ağzı kokuyor açlıktan. Gelmiş şey yapıyor. Bak abi ben 3 yıldır fakirlerle yüz göz olmuyorum. Kardeşim yürüyüp gider misin buradan?
Sosyal deney falan mı yapıyorsun?
Ya yok abi ne sosyal, yürüyüp git buradan. Nereden gidiliyor abi şeye?
Ya tamam bırak. Ya şu karşıdan
Yürü bırak gitsin abi.
Sol sağ tarafta ya da sol tarafta bir tane durak var. Oraya git abi.
Arabayla, kendim arabayla gideceğim. Arabam var da.
Ha, arabayla gideceksin.
Ben diyorum ya lan gitsene buradan.
Abi verecek ya.
Konumdan bul.
Lan ne alakası var oğlum, ne alakası var?
Ya tamam tamam.
Abi bırak gitsin ya Allah'ın fakiri ya. Yürü gitsene oğlum. Verme verme abi, verme.
Tamam ya.
Boş ver boş ver.
Al işte.
Verme verme abi.
Tamam.
Verme verme.
Tamam.
Lan yürü git. Dur abi dur, ver o parayı bana. Tamam ben aldım abi paranı.
Ya sen niye alıyorsun paramı ya?
Güvende paran. Paran güvende abi, sen boş ver. Lan yürü gitsene oğlum. Başımıza bela mısın? Adam bir şey söylüyor bana burada. Başımıza bela mısın kardeşim? Yürü git.
Tamam ya tamam. Gel sen, ben sana tarif edeyim.
Yo dur abi dur ya. Parayı aldım o şimdi. Lan yürü git buradan, bir daha gözüm görmesin lan pis fakir.
Tamam ya.
Abi bak bu fakirlerle yüz göz olmayacaksın olmayacaksın.
Güzel deney yapıyorsunuz abi.
Abi ne deneyi ya? Abi yok ne şey ya, gelmiş burada abi de para veriyor ya.
Ya sıkıntı yok ya.
Yok abi bana bir şey söyleme. Fakir abi ağzı kokuyor açlıktan gelmiş bana şey yapıyor ya.
Bir sana beni bir dinle.
Tam dur onu bir göreyim.
Ben adliyeciyim, bir şey diyeyim.
Tamam dur abi, tamam dur abi dur, ona bir şey yapalım bir gitsin buradan.
Ulan ben adliyeci yazıştım. Yok yok yok. Sana bir şey söyleyeyim, bir de şey söyleyeyim ya.
Dur abi lütfen. Ha söyle abi. Ha söyle.
Sen arkadaş sen neresin sen?
Abi ben buralıyım da bak ama ona para verecek şimdi ha.
Bana bir şey diyeyim. Beni versin. Bak beni bir dinle kardeş, güzel kardeşim.
Ha ha. Ha ha.
Ya öyle bir şey varsa zabıtaya da şikayet et. Öyle diyorsan bak ya.
Ha var ya benim var ya ayarım bozdun. Elini getiriyor getiriyor. Lan şerefsizler ölüyordum burada, ne yapıyorsunuz lan orada? Allah sizi kahretmesin lan. Şey çıkardı.
Arkadaş mı onlar?
Hey korusun diye geldiler. Lan gördüm zaten elini atıp atıp duruyor. Ha dedim ya bıçağı var ya silahı var. Adam bıçaklıyordu bıçaklıyordu yine bıçak çıkardı.
Evet fark ettim, eli şurası.
Lan niye gelmiyorsun o zaman? İki kere burada yine bıçak çekildi bana başka bir şakadan. Sen de üç oldun şimdi. <laughs> Çok teşekkür ederiz. <laughs> Gel gel buraya gel gel abi gel. Adamsın sen abi, adamsın be. Gel gel şurada bak kameramız vardı. <laughs> Ya sen bir tanesin abi ya. Bu benim arkadaşım abi, olur mu öyle şey ya? Gel buraya yüzünden de bir el sallayalım hep beraber. Şuraya. Şey.